Avrupa'da bugünden hepinize merhaba. Ben Gamze Ay. Takvimler on bir Kasım iki bin yirmi beş Salı gününü gösteriyor. Bugün manşetler çok önemli. Hızlıca konularımıza bakalım. Türkiye'den gelen o acı son dakika haberiyle başlayacağız. Ardından Türk futbolunu sarsan bahis skandalı ve siyasetin gündemindeki Ekrem İmamoğlu iddianamesi masamızda olacak. Sonrasında rotamızı A B D ve Suriye zirvesi ve İsrail'in idam cezası tasarısına çevireceğiz. Kapanışı ise teknoloji dünyasının kilometre taşı kararıyla, yani ChatGPT'nin kaybettiği telif davasıyla yapacağız. Türkiye'den acı son dakika haberiyle başlıyoruz. Gürcistan-Azerbaycan sınırında bir C yüz otuz askeri kargo uçağımız düştü. Milli Savunma Bakanlığı uçakta mürettebat dahil yirmi personelin bulunduğunu açıkladı. Gürcistan Havacılık Kurumu uçağın radardan alarm sinyali vermeden kaybolduğunu bildirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan enkaza ulaşma çalışmalarının sürdüğünü ifade ederek inşallah bu kazadan en az bir badireyle çıkarız, Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de taziye mesajında şehit olan askerlerin acı haberiyle derin bir üzüntü duyduk ifadelerini kullandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Gürcistan, Bak- Gürcistan İçişleri Bakanı Gela Geladze'nin enkaz bölgesinde bulunduğunu aktardı. Uçak Sinai bölgesine birkaç kilometre mesafede düştü. C yüz otuzlar uzun menzilli yük, per, yük ve personel taşımada kullanılan uçaklar ve Türk Hava Kuvvetleri envanterinde bin dokuz yüz altmış dörtten bu yana görev yapıyor. Şu an envanterde on dokuz adet C yüz otuz E ve C yüz otuz B Herkül bulunuyor. Ayrıca İngiltere'den alınacak C yüz otuz C Süper Herküllerle filonun iki bin kırk yılına kadar da uçması planlanıyor. Sevgili izleyiciler, bu haber hepimizi gerçekten derinden üzdü. İnsan hayatı, hele de vatan için görev yapan askerlerimizin hayatı hiçbir şeyle ölçülemez. yirmi can, yirmi kahraman, kalbimiz aileleri ve sevdikleriyle birlikte enkaz çalışmalarının bir an önce sonuçlanmasını umut ediyoruz. Şimdi sıradaki haberimizde spor gündemine yavaştan bir geçiş yapıyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu tam bin yirmi dört futbolcunun bahis oynadığı e, tespit edildiğini duyurdu ve bu isimlerin tamamı Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Aralarında Süper Lig'den yirmi yedi futbolcu da var. Listede Ersin Destanoğlu, Necip Uysal, Eren Elmalı ve Metehan Baltacı gibi tanıdık isimler de yer alıyor. T F F'nin açıklamasına göre bu disiplinin, e, disiplin talimatının elli yedinci madde, maddesi uyarınca üç aydan bir yıla kadar men cezası alabilir. Soruşturmanın büyüklüğü nedeniyle ikinci lig ve üçüncü lig maçları iki hafta ertelendi. Kulu, e, ayrıca kulüplerin mağdur olmaması için transfer dönemine on beş gün ek süre verilmesi amacıyla FIFA ile görüşmelerde başlatıldı.
Evet, e, bu olay Türk futbolu için sadece bir disiplin süreci değil, aynı zamanda etik ve güven sınavı. Binin üzerinde oyuncunun aynı anda soruşturmaya dahil, edil, dahil edilmesi de sistemin içinde ciddi bir kontrol zafiyeti olduğunu gösteriyor. Taraftar güveni, yayın gelirleri ve genç futbolcuların rol modelleri bu skandaldan ciddi anlamda etkilenebilir. Evet, yirmi üç Mart'ta tutuklanarak Silivri cezaevine gönderilen Ekrem İmamoğlu hakkındaki iddianame sıradaki bültenimiz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında hazırlanan iddianamede tam iki bin üç yüz elli iki yıla kadar hapis cezası talep ediliyor. Evet, tam iki bin üç yüz elli iki yıla kadar, yanlış duymadınız. Dosya yaklaşık dört bin sayfa, dört yüz iki şüpheli var. Bunlardan yüz beşi zaten tutuklu, yüz yetmiş kişi adli kontrol altında, yedi kişi için yakalama emri bulunuyor. İddianamede İmamoğlu'nun çıkar amaçlı suç örgütü lideri olduğu öne sürülüyor. Bazı belediye yöneticilerin de örgüt yöneticisi pozisyonunda olduğu iddia edilmiş. C H P ile ilgili olarak seçim sandık verilerinin partisinden usulsüz yayıldığı iddiası da yer alıyor. Ancak savcılık C H P'nin kapatılması yönünde herhangi bir bildirimde de bulunmadı. Bu iddianame hukukun gerçekten temel ilkeleriyle tamamen çelişiyor sevgili izleyiciler. Siyasi iktidarın yargıyı etkilemesi, adalet yerine korku ve caydırıcılık hedeflediğini gösteriyor. Bu süreç sadece İmamoğlu'nu değil, Türkiye'de demokrasi ve hukukun üstünlüğünü test ediyor. Evet, hepimiz e, bu süreci yakından da takip ediyoruz zaten. Şimdi Amerika ve Suriye, Suriye görüşmelerine geçelim yavaştan. Biliyorsunuz A B D Başkanı Donald Trump ve Suriye Geçiş Yönetimi lideri Ahmet Şara Beyaz Saray'da bir araya gelmişlerdi. Bir zamanlar A B D'nin terör listesinde yer alan Şara bugün güçlü bir lider olarak karşılandı ve Suriye'nin IŞİD karşıtı koalisyona katılacağını açıkladı. Trump Şara'yı, Şara'yı övdü ve Suriye'nin Orta Doğu Barış Planı'nda önemli bir aktör olmasını istediğini de belirtti. A B D Hazine Bakanlığı ise Suriye'ye yönelik yaptırımları yüz seksen günlüğüne askıya aldı. Türkiye'de diplomatik sürece dahil oldu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Washington'da görüşmeler yaptı ve Suriye'nin kuzey ve güneydoğu bölgelerinde sorunların yönetilmediğini, yönetilmediği takdirde ülkenin parçalanma riskinin de bulunduğunu vurguladı. Evet, Şara'nın dönüşümü Suriye'nin uluslararası sahnede yeniden yer aldığını gösteriyor ancak Türkiye'nin uyarıları da bu normalleşme sürecinin hala riskli olduğunu da ortaya koyuyor. Şimdi sıradaki haberimizde İsrail'e geçiyoruz. İsrail parlamentosunda terör suçlarına idam cezası getirilmesini öngören yasa tasarısı ilk kez onaylandı.
Aşırı sağcı milletvekili Limor Son Har-Melech'in sunduğu tasarı parlamentoda otuz dokuza karşı on altı oyla geçti ve şimdi komiteye gönderilecek. Yasalaşması için iki oylama daha gerekiyor. Ulusal Güvenlik Bak- Bakanı Itamar, Itamar Ben-Gvir bunun adalet ve caydırıcılık sağlayacağını söylerken ultra ortodoks lider Haham Dov Lando ve Demokrat milletvekili Gilad Kariv tasarıya sert tepki gösterdi. Kariv idamın oy birliğiyle verilmesi gerektiğini hatırlattı. İsrail'de adi suçlarda idam bin dokuz yüz elli dörtte kaldırılmış. Tarihsel olarak yalnızca Adolf Eichmann e, Holocaust suçları nedeniyle idam edilmişti. Kısa yorum olarak e, yapmak gerekirse bu tasarının arkasındaki çerçeve ellerinde rehin bulunan bence Filistinleri öldürmeyi meşrulaştırmak veya kolaylaştırmak amacıyla böyle bir yasal zemini oluşturmak olabilir. Bu nedenle tasarı sadece güvenlik değil, aynı zamanda etik ve insan hakları tartışmalarını da alevlendirecek sevgili izleyiciler. Şimdi yönümüzü Almanya'ya doğru çevirelim. Bakalım neler yaşanmış Almanya'da. Almanya'da e, C D U ve C S U milletvekilleri düşük ücretli ve sınırlı süreli mini job uygulamasını kısmen kaldırmak istiyor. Stefan Nacke mini job, e, mini jobların başlangıçta küçük işler için olduğunu ama artık çalışma hayatının paralel dünyası haline geldiğini belirtiyor. Bugün altı sekiz milyon kişi e, bu işlerde çalışıyor. Çoğu gastronomi, perakende ve temizlik sektöründe. Mini joblar ayda en fazla beş yüz elli altı avro kazanıyor. E, sosyal sigortadan muaf ve sağlık primleri de hayli düşük. Nacke'ye göre bu sistem adaletsiz ve maliyeti, e, maliyetleri topluma yüklüyor. Frank Werneke de buna destek verdi ve özellikle kadınlar ve göçmenler için mini jobların sosyal güvenlikten yoksun bir çıkmazı olduğunu da vurguladılar. Almanya'dan teknoloji ve hukuk dünyasına bakalım. A B D'li yapay zeka devi OpenAI, ChatGPT'nin şarkı sözlerini izinsiz kullandığı gerekçesiyle açılan telif hakkı davasını kaybetti. Mahkeme OpenAI, OpenAI'ın içerikleri tamamen veya büyük ölçüde aynı şekilde kullandığını belirterek telif ihlali kararı verdi ve tazminat ödemesini istedi. Uzmanlar bu kararın Avrupa çapında yapay zekanın eser kullanma, kullan, kullanımı ile ilgili dönüm noktası olacağını da belirtiyor. Yani ChatGPT ve benzeri sistemler içerik üretirken telif haklarına uymak ve ödeme yapmak zorunda olacak. Bugün yayınımızı sonlandırırken yüreğimizde büyük bir acı var sevgili izleyiciler. Gürcistan sınırına düşen C yüz otuz askeri kargo uçağımızda şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Acımız gerçekten çok büyük. Milletimizin ve kederli ailelerinin, ailelerinin başı sağ olsun. Onların aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz. Yarın görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.